Cahit Sıtkı Tarancı'nın müze olarak kullanılan evindeyiz. 50'li yıllar edebiyatımızın önemli simalarından Cahit Sıtkı, en meşhur şiiri olan 35 yaş şiirine şöyle başlar. Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Muhtemelen şair bu dizeleri yazarken 70'li yıllara kadar yaşamayı ümit etmiş, aklından geçirmiş olabilir. Ama herkeste olduğu gibi onda da Allah'ın takdiri tecelli etmiş ve 46 yaşında vefat etmiştir. 35 yaş şiiri şöyle biter. Neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanamadın olacak, kim bilir nerede nasıl kaç yaşında, bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Şair hakikaten çok güzel ifade etmiş merhum. Ölüm zamanı bizim için belli değil. Mekanı bizim için belli değil. Şekli bizim için belli değil. Allah belki de bize lütfunun, rahmetinin eseri olarak ölüm zamanını, yerini gizlemiş bizlerden. Ancak bizden bir şey istiyor. Likaullah'a, Allah'a kavuşma gününe, hesaba çekileceğimiz güne, hesaba çekileceğimiz günde diriltileceğimiz ana kadar bekleyeceğimiz kabre, kabir hayatına hazırlık yapmamızı istiyor bizden. Bir ayet-i kerime, ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sakın ha Müslüman olmadan ölmeyin şeklindedir. Müslümanca yaşayın ki Müslümanca ölesiniz diye anlaşılmalıdır. Çünkü iki cihan serveri Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz, nasıl diriltilirseniz öylece mahşer meydanında toplatılırsınız, bir araya getirilirsiniz buyuruyor. Bu merhum şairin huzurunda, evinde, mekanında Rabbimizden rızasına uygun yaşamayı, rızasına uygun ölmeyi, razı olduklarıyla birlikte haşrolmayı niyaz ediyoruz.